Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. 2022'de büyük bir kripto çöküşüne tanık olduktan sonra, bu yıl tüm kripto yatırımcılarının beklediği bir yıl. Shiba Inu ve Bone gibi meme coinler, SingularityNet gibi yapay zeka tabanlı kripto paralara kadar birçok altcoin etkileyici bir geri dönüş gördü. Kripto para piyasası konusunda iyimserseniz ve yatırım yapmak istiyorsanız işte uzmanlara göre boğa koşusuna hazır 9 altcoin. İşte uzmanlara göre önemli bir boğa koşusu için olabilecek en iyi 9 kripto para birimi ve karlı getiri sağlayabilecek potansiyel yatırımlar. Kripto uzmanları yeteri kadar dibi gördüler, artık sahne bu altcoin'lerin. 2023'te patlayacak en iyi 9 altcoin. Polygon, Matic. Polygon, Ethereum ağını ölçeklendirmeye ve işlevselliğini geliştirmeye yardımcı olmak için tasarlanmış bir Layer 2 çözümüdür. Kripto varlıklarını uzun süre elinde tutmak isteyenler için Matic, kripto yatırımcılarına önemli karlar elde etme fırsatları sunabileceği için ideal bir seçimdir. Shiba Inu, SHIB. Shiba Inu, Dogecoin'e Ethereum tabanlı bir alternatif olmayı hedefleyen en popüler ikinci kripto paradır. Layer 2 blockchain'ini Shibarium'un yakında piyasaya sürülmesi sırasında dolar değerine göre en büyük token konumunu korudu. Hedera HKFAF, Haber. Hedera, Ağustos 2018'de bir ilk coin arzı, ICO aracılığıyla finanse edilen, daha adil ve daha verimli bir sistem olacak şekilde tasarlanmıştır. Hedera'nın yerel tokeni, akıllı sözleşmeler, dosya depolama ve düzenli işlemler gibi Hedera hizmetlerine güç veren yakıttır. Aptos, APT. Aptos, Web3'e genel kabulü getiren ve gerçek dünyadaki kullanıcı sorunlarını çözmek için dApp'lerden oluşan bir ekosistemi güçlendiren bir Layer 1 Proof of Stake, POS, blockchain'dir. The Graph, GRT. The Graph, hem DeFi hem de daha geniş Web3 ekosistemindeki birçok uygulamaya güç veren bir indeksleme protokolüdür. Herkes açık API'ler oluşturup yayınlayabilir ve şu anda Ethereum, IPFS ve POA'dan indeksleme verilerini desteklemektedir. Fantom, FTM. Fantom, geliştiricilere Ethereum'a alternatif olarak oluşturulmuş merkezi olmayan finans, DeFi hizmetleri sağlayan bir akıllı sözleşme platformudur. FTM, son 30 gün içinde %32 arttı. Immutabler, IMX. Immutable X, Vitalik Buterin'in hepsi bir arada olarak gördüğü bir teknoloji olan Starks Rollups ile oluşturulmuş, Ethereum üzerindeki NFT'ler için ilk ikinci katman ölçeklendirme çözümüdür.
CoinMarketCap'e göre, IMX şu anda 68.782.925 dolarlık bir günlük işlem hacmiyle 0.9427 dolar civarında işlem görüyor. SingularityNet AGI. Kripto bilgi olarak da bildirdiğimiz gibi SingularityNet, yapay zeka hizmetleri ve geliştiricilerin yapay zeka hizmetleri oluşturması, paylaşması ve bunlardan para kazanması için merkezi olmayan bir platformdur. Render Token, RNDR. Ethereum blockchain'inin üzerine inşa edilen Render Token, sanatçıları ve stüdyoları GPU yeteneklerini kiralamaya istekli madencilik ortaklarıyla buluşturmayı amaçlıyor. RNDL'nin fiyatı son 30 günde yaklaşık %179 arttı. Bunların tümü yeni bir temelin kurulması ve yeni bir tokenomik modelin geçmesi sayesinde oldu. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden ve önemli gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. YouTube sayfamızda yayınlanan her içerik, iyi niyet çerçevesinde kaleme alınmıştır ve genel manada bilgi vermek amacıyla video olarak hazırlanmıştır. Sayfamızda edindiği bilgiler ışığında, takipçilerimizin yaptığı her hamle, çok net bir şekilde kendi riskidir ve Kripto Bilgi YouTube kanalıyla bir ilgisi yoktur.